Herkese merhaba arkadaşlar, ben Peltekizm. Bugün sizlerle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapımından bahsettiği yerli uçak gemimizin analizinden bahsedeceğim. Bir hayal gerçek mi oluyor? Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamaya göre milli uçak gemisi için çalışmalar başladı. Peki Türkiye'nin uçak gemisine ihtiyacı var mı? Daha önemlisi uçak gemisi inşa edecek bütçe ve teknoloji bulunabilir mi? Daha önce uçak gemisi inşa etmenin zorluklarından bahsedilmişti ancak bu proje hakkında görüş belirtilmemişti. Hazırsanız sizlere severek takip ettiğim bir sayfanın görüşlerini sunmak istiyorum. Uçak gemisi, uçak, helikopter ve diğer unsurları taşımak üzere inşa edilmiş yüzer bir üsse benzetilebilir. Geminin üstünde uzun bir pist bulunmaktadır ve bu pist savaş uçaklarının kalkış ve iniş yapmasına olanak sağlamaktadır. Uçak gemilerinin sınıfları bulunmaktadır. Bu sınıflandırma geminin boyutuna ve uçakların iniş, kalkış şekline göre oluşmaktadır. Mancınık sistemi kullanan gemiler Katobar, EMALS. Bu gemilerde uçakların kalkışı için mancınık mekanizması bulunur. Bu sistemi kullanan gemiler karmaşık ve pahalıdır. Ayrıca bakımı zordur. Ancak diğer sınıflara göre bu gemilerde uçakların kalkış yapması daha kolaydır. Stobar sınıfı gemilerde uçakların kalkış yapması için mancınık değil, rampa bulunur. Bu sınıfta bulunan gemiler daha ucuzdur. Ancak uçakların tam görev yükü ile kalkış yapması mümkün değildir. Stobar sınıfı ve mancınık sistemi kullanan gemilerde uçaklar iniş yapmak için kanca, halat yani uçağın altındaki kancanın iniş pistindeki halatlara takılması yöntemi kullanılır. STOL. Daha küçük gemiler ise STOL sınıfında bulunmaktadır. Bu gemiler dikey iniş, kısa mesafede kalkış yapabilen uçakların geliştirilmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Örneğin F-35B modeli STOL sınıfı gemiler için geliştirilmiştir. Bu gemilerde çok uzun pistlere ihtiyaç yoktur. Uçaklar dikey şekilde iner ve kısa mesafeden kalkar. Başlıca bilgileri öğrendiğimize göre Türkiye konusunu daha yakından inceleyelim. Türkiye neden uçak gemisi istiyor? Bu kısımda karar alıcı isimlerin niyeti ve hedefi okunmalıdır. Bildiğiniz üzere Türkiye son 10 yıldır Afrika'da, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Asya'da, Uzak Doğu'da etkisini artırıyor. Somali'ye, Katar'a üs kurulması ve aynı bölgede başka üslerin kurulmak istendiğini biliyor. Peki bu neyin göstergesi? Hemen söyleyelim. Nüfuzunu artırmak isteyen bir Türkiye'nin göstergesi. Türkiye, Somali'de, Kuzey Afrika'da, Güney Afrika'da, Türk devletlerine, Balkanlar'da ve hatta Uzak Doğu'da etki sahibi olmayı planlıyor. Çünkü yeni bir düzen geliyor. Bölge kapmaca. Bu yeni düzenin gelmesinde en büyük etken Çin. Çin konusuna girersek bu yazıyı kitaba ancak sığdırabiliriz. Bu nedenle sadece ülkelerin değişen düzen nedeniyle nüfuz sahibi olmayı planladığını söylesek yeterli.
Örneğin Fransa yıllar sonra Orta Doğu'da etki sahibi olduğunu kanıtlama çabası içerisine girdi. Akdeniz olayları, Lübnan veya Suriye gibi. Kısacası ülkeler bir yarış içinde Çin, Afrika, Asya ve Avrupa'ya yayılıyor. ABD mevcut gücünü korumaya çalışıyor. İngiltere yeni bir döneme girdi, kendisine sağlam müttefikler arıyor. Fransa ise mahallenin abisi gibi davranmaya çalışıyor ama bu pek mümkün değil. Türkiye ise artan rekabet nedeniyle bu yarışa dahil olmak zorunda. Çünkü küresel dünyada küresel bir nüfusa sahip olmazsanız gelişmekte olan ülke olmaya devam edersiniz. Türkiye yakın gelecekte söz sahibi olduğu bölgelerde varlık göstermek istiyorsa bunun en iyi yolu askeri üs veya uçak gemisi olacaktır. Bugün Orta Doğu'da bir olay gerçekleştiği zaman ABD donanmasına bağlı 100.000 tonluk uçak gemisi ve görev grubu hemen bölgeye intikal eder ve sıkıntı çıkaran devleti uyarmaya bu gemilerin gölgesi yeter. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçak gemisi konusunda attığı adımlar geniş coğrafyalarda faaliyet göstermek istediğinin kanıtıdır. Buraya kadar anlattıklarımız devletin siyasi nedenlerle uçak gemisi istemesinin nedeniydi. Devlet geniş coğrafyalarda faaliyet göstermeyi planlıyorsa bir sorunun daha cevabına ulaşıyoruz. Evet, Türkiye'nin uçak gemisine ihtiyacı var. Peki teknik açıdan bu mümkün mü? Milli uçak gemisi yapılabilir mi? Evet, imkansız değil. Uçak gemisi yapıyoruz ya da yapacağız dendiği zaman birçok kişinin aklına ABD donanmasında bulunan Katobar sınıfı devasa süper uçak gemileri geliyor. Sadece geminin 13 ya da 15 milyar maliyete sahip olacağını söyleyenler, üstüne hangi uçağı koyacaksınız diye soranlar belli ki çok tutarsız düşünüyor. Sözü uzatmadan Türkiye'nin inşa edeceği uçak gemisi muhtemelen Stobar sınıfta olacağını ve yaklaşık 50.000 ton deplasman ağırlığına sahip olacağını söyleyelim. Bu sınıfta ve ağırlıkta olan bir uçak gemisini yapmanın maliyeti 2 ya da 5 milyar dolar arasında değişiyor. Ayrıca gemi 40 ya da 60 uçak taşıyabilir. Peki uçak ne olacak diye soranlar. Uçak gemisi paket servis olmayacak. İnşası, testleri yaklaşık 10-15 yıl sürecektir. 2030'dan sonra MMU yani Milli Muharip Uçak Projesi büyük oranda tamamlanır. MMU'nun 2030'da hizmete girmediğini varsayalım. O tarihe kadar hiçbir uçak ithal edemeyecek miyiz? Durum bu kadar mı kötü? Hayır. %75 doğru uçağı tedarik edebiliriz. Bu durumda engeller sanıldığı kadar yüksek değil. Uçak gemisi gibi stratejik bir projeyi hayata geçirmek tabii ki zor olacak. Ancak ülke ekonomisi kaldırmaz, uçağımız yok, teknoloji yok, şu yok, bu yok gibi bahaneler bizi ileriye götürmez. Bugün bizler şunu diyoruz. Keşke Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş yoluna devam edebilseydi. En azından savunma sanayi için altyapımız olurdu.
2030-2040 yılında keşke uçak gemisini 2020'de inşa etmeye başlasaydık dememek için zorluklar ile mücadele edip en azından bir uçak gemisine sahip olmalıyız. Gelecek ne getirecek bilemeyiz. Deniz ticaretini korumamız, başka coğrafyalarda faaliyet göstermemiz gerekebilir. Bu nedenle Türk Deniz Kuvvetleri için milli uçak gemisi büyük bir imaj ve caydırıcı güç olacaktır diye düşünüyoruz. Bu projeyi destekliyoruz. Bana zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Make the ground shake.